How can I get to Taksim?
Taksim, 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 Taksim.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Kadıköy'deyiz. Bugün Kadıköy'de bu milli çok bilindik olan Taksim Dayı var ya. Havacı diyen onun buradan sevgiler ona. Onun taklidini yaparak kız tavlamaya çalışacağız. Daha doğrusu kızların Instagram'ını almaya çalışacağız. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım güzel bir video olur. O zaman şimdi biraz kız arayışına geçelim. İnşallah bulabiliriz. Çünkü bugün bayağı kalabalık Kadıköy. Hadi bulak. Hadi bulak.
Çıktığında çok parladı lan.
Kanka sen ne...
Çıktın ya birden ışık vurdu.
Ha, bir şey diyeceğim. Sen ne ara çıktın lan camiden?
Nurun
<laughs> Bir anda kamerayı görünce utandım.
Cidden ha ilk çık.
Gel Taksim dayının çekildiği yere gidelim. Aa burası la. Gel. Tam videonun üstüne geldik. Evet. Her şeyin konuşamıyoruz ama sesim geliyor mu lan? Dinliyor mu? Her şeyin e, başlangıcı burada olmuştu.
Oğlum sabittir lan çok insan var.
Kanka çok, her şeyin başlangıcı burası ama çeke, çekemiyoruz. Migros'un önünde olmuştu bütün o Taksim. Neydi o? Taksim, Taksim. Sakızımız da var. Şimdi e, Taksim dayı olarak kız tavlayacağız da namaz kılıyoruz, kız tavlıyoruz. Hey gidi hey. Gün Elhamdülillah tavlıyoruz işte ne yapalım yani.
Elhamdülillah.
Kanka şuradan bir, bir alttan bir alsana. Ha videodayken. Herkes burada çekiniyor.
Ha tamam dur. Bekle.
Herkes çekiniyor kanka burada.
Dur bekle.
Niye çekiniyor burada? Herkes burada fotoğraf çekiniyor.
Hepsini izliyoruz. Her akşam seni açıyor ya.
Allah.
Bizi izlemek yerine seni izliyoruz.
<laughs> Eyvallah teşekkür ederim. <laughs> İyi günler. Hello. Neyse bunu boş ver. Hello. How are you? Ben Taksim. Nasıl gidebilirim?
İyi misin?
Taksim. How are you? Sen. Ben nasıl gidebilirim?
Sen ben?
Ben Taksim. How are you? Taksi.
Vapura bin git.
Hangi vapur?
Bak karşıda vapur var. Ona bin git.
Taksi.
Taksi.
Beraber?
Yok taksi.
Hello. Tamam neyse ya. Taklit güzel değildi değil mi?
Ne?
Çok güzel yapamıyorum değil mi taklidi?
Ne?
Bayağı iyi yapıyorsun diyorum.
Ha. Taksim'e nasıl gidebilirim cidden?
Bin vapura git.
Vapur gitmiyor galiba. Şu Eminönü, şurada Beşiktaş dediler.
Aktarma yap.
Oradan nereden neye bineceğim?
Beşiktaş vapuruna bin.
Beşik.
<laughs> Oradan da otobüse Kadıköy.
Ha şu.
Ay Kadıköy.
Kadıköy, Kadıköy bura.
Kadıköy değil. Taksim yap.
Taksim. Sen taklidi yapabiliyor musun? Hello desene be. Şey vereyim dur.
Yo.
Taksim dayı sakızları var.
Yok sağ ol.
İster misin?
İstemem.
Vereyim vereyim.
Yok hayır gerçekten hayır.
Naneli. Tamam. Şey alabilir miyim peki? Hani kaybolursan falan diye hani so- sana sormak için. Ne alayım?
Kaybolmazsın bence.
SMS'ten yazmak için numara.
Hayır.
Mail adresi.
Hayır.
YouTube hesabı.
<laughs> YouTube hesabım yok.
YouTube'cu musun?
Hayır.
TikTok?
Hayır.
Ha ben TikTokçuyum da. Hani Instagram?
Hayır.
Ya bir dur ya bir şey var artık bana ne ya? Bak bu Taksim bak Taksim dayı dinliyordum.
Allah Allah ya. Biliyorum ben onu.
Remix.
Şaka maka.
Şey orada şey olunca şey alacak. Şu not defterini yazarsa.
Neredesin?
Ne yazıyorsun? Ne bu? Instagram mı? Mail adresi mi?
Ay. Mail adresim.
Al, altına da Instagram.
Ben.
Sen sakız Taksim dayı.
Yok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hello. Taksim. How are you?
Kanala üye olmayanlar rüyada çişini tuvalete yaptığını hissetsin emme altına kaçırsın iyi mi?